Şimdi bugün sizlerle birlikte Dropper oynayacağız. Çok güzel bir şey olacak. Ee, ben bayağı ilerledim. Ama sizin için birinciden başlayıp sona kadar bitirmeye çalışacağım. Sizin için, sadece sizin için. Sizin için her şey. Her şey sizin için. Allah. Bunlar ne lan? Oğlum bunlar ne? Çık şuradan ya. Elime eşya vermiş oyun. Tabii yaratıcı modundan almadım ama. Kopyasını oynayacağız. Kopyası değişik. Keşfetmeye bak. Bak bak. Çektir gitti. Çok kötüyüm. Arkadaşlar burada ben hasta olmuşum. Delirdim. Geldik arkadaşlar. Allah yine ses çıktı. Benim pumpkin istiyor. Buraya arkadaşlar hileyle geçeceğim. O bu yarım kalp. Allah. Burası çok riskli. Bız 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 bız. Ama atlayacağım. Bu çektir gitti. Hemen şu canımız olsun. Heh, full. Şüş. Allah. Yanlış yere düştük.
Arkadaşlar akşam arkadaşımla oynamamı istiyorsanız bunda bunu like atın. Yani bir abone. Yani bir like bile geliyor. Ben kontrol ediyorum arkadaşlar. Böyle ben boş boş oturmuyorum. YouTuber'lar gibi değilim ben. Tabii ben YouTuber'sam abonem daha sıfır. Abone olmuyorsunuz. Ben de arkadaşlarıma hava atıyorum. Bir abone bizim yani bu bir abone olmuyorsunuz ki. Yani parasız. Yani benim de abone olduğum kişiler var mesela. Arkadaşlar buraları geçelim mi? Hop. Ops. Hop. Hop. Hoppala. Oo, ben hızlıca gitseydim oluyordu. Ben anladım arkadaşlar ne yapacağımı. Balım gider misin? Bak dudağımı kokluyor. Balım git ya. Gider misin? Hadi ben de seni öptüm hadi. Bunun gözleri büyük arkadaşlar. Bu normal kedi gibi değil. Bunun gözleri bazen büyüyor bazen küçülüyor. Uzaylı gibi. Allah belanı. Babamın babasına vurdum. <laughs> Fındığın da başına tık yaptım. <coughs> Siktir gitti. S U D B U. Zıplap lap lap. Tam şuradan atlasın. Oluyor galiba. Ben de değil.
Arkadaşlar şimdi ikinci level. Bu çok kolay ikinci level. Şöyle atlıyorsunuz. Şimdi üçüncü level'a geçelim. Üçüncü level zor yalnız. Yani bayağı bir zor. Öyle ikinci level gibi değil. Ayıralım mı? At bakayım şunu aşağı. Arkadaşlar dördüncü yeri gösteriyorum. Hazır mısınız? Bakın kapkaranlık atlamaya çalışıyoruz. Onlar çok sinirli bakmış oldunuz. <coughs> Çok hastayım. Çok hasta. Tek de geçtim. Çünkü anlamıştım nasıl olacağını.
Dış dünya dışının oğlum biri mi girdi lan? Yo, niye öyle dedik? Orası kum. İpektir. Ne ipek değil. Di di di. Balım ipek değil. Arkadaşlar ben buraya geçip gidiyorum. Hiç zaman kaybetmedim. Hadi ben gidiyorum. Arkadaşlar geldim. Böyle atladım. Böyle bir şey geldi. Ne diyor lan burada? Burada koy gitsin ya. Altıncı level. Parti diyor. Arkadaşlar. Allah ekber. Kılıçlarım gitti. Olamaz. What? Kılıçlarım gitti. <clears throat> Kılıçlarım gitti diye hayatım bitti. Bilmiyorum. Daha ilerisi de var ya. Allah ekber. Allah ekber. Neyse bu videonun sonuna gelelim. Şimdi sinirim bozdu telefonum şimdi. Hadi görüşürüz.